Günaydın aşklarım. Bugün yine hayat enerjim sömürülmemiş gibi uyanmaya çalıştım. Bu aralar tamamıyla ayakkabı işiyle uğraştığımdan dolayı sabahlara kadar uyumuyorum. Normalde biliyorsunuz ki güzellik uzmanı estetisyenim. Her sabah yedide ayağa kalkıp on iki saat çalışan birisiyim. yedi yıldır bu düzene alıştığım için birazcık garip geliyor şu anda. Elime yüzüme bir su çarpayım diyorum. Bir anda babam giriyor içeri, bu halde mi video çekiyorsun diye. Klasik T C babası. Burada bir yandan onunla tartışıyorum. Tam giderken tatlıya bağlandı sonunda. Bu arada söylemeden geçemeyeceğim. Ayakkabı satışlarımız da başlıyor salı günü. Siparişlerinizi bekliyorum. Can sıkıntısından D M'leri okurken bir anda bir mesaja denk geldim. İşte bu kız bir yumurta bile kıramaz falan filan yazmışlar. Ben de sırf geç kalacağımı bile bile o yumurtayı kırıp o çocuğa attım. Sizlik mi dersiniz artık şey mi dersiniz bilemem.
Salatalık kesme konusunda Kendall Jenner'la yarışabilirim ama şu yumurtanın güzelliğine bakar mısınız? İlk defa bu kadar güzel bir yumurta yaptım desem.
Saat beşteki sürücü kursuma yetişebilecekmişim gibi bir de Netflix'te film buldum. Filmin konusu ünlü yirmi yaşında bir çocukla kırk yaşındaki kadının sevgililiğini anlatıyor. Burada sahneleri görünce şok geçirdim. Kesinlikle kahvaltı yaparken midenizin kaldırmayacağı bir film olduğunu söylemem gerekiyor. Kahvaltım bittiği gibi dişlerimi fırçalayıp hazırlanmaya geçiyorum. Oturduğum gibi yaz kış demeden güneş kremimi sürüyorum. Biliyorsunuz ki güneş kreminin babasıyım. Cildi neye borçluyum zannediyorsunuz? Kombinime bakın. Kombini de biliyorsunuz ki sizinle beraber yaptık. Kürküm olsaydı bu kombine çok yakışır demiştim. Evden çıktığı gibi içime sinmedi ve ne yaptım? Neyse, burada artık bir sürücü kursuna geçiyorum ve anı dinlemeye devam ediyorum. Sadece hocaların anılarını dinlediğimiz bir ders. Her levhada anı dinliyoruz. Trafik kuralları ve araba haricinde her şeyi dinliyoruz yani. Ben çok tontiş olduğundan ve taksicilerin artık beni dolandırmasını istemediğimden dolayı ehliyet almam gerekiyordu. O yüzden razı geldim. Ondan sonra söz verdiğim gibi takipçilerimden biriyle date'e çıktım. Her karşılaştığım takipçime kahve sözü verdiğimden dolayı liste biraz kabarık. Her an size de sıra gelebilir. Dedikodulara hazır olun aşklarım. Bu arada eve girdiğim gibi neyi fark ettiniz? Üstümde bir kürk var. Evet, o kürkü aldım tabii ki de. Maalesef ki böyle takıntılarım var. Anında değiştirmesem rahatsız hissediyorum kendimi. Akşam yemeği yemek yerine ayakta bir mantı gömüyorum. Biliyorsunuz ki her akşam canlı yayın sözüm var. Ona yetişmem gerekiyordu. Makyajımı çıkarttım. Duşa girdim. Tabii ki de bantlarımı değiştiriyorum. Milyonların sorduğu işte o soru. Bantların niye hala burnunda? Yeriniz kırıldığı zaman birisi size şu alçını artık çıkart demiyorsa aynı mantıkta düşünün. Her videoda söylediğim için bunu artık son kez söylemek istiyorum. yedi yıldır kickbox Muay Thai gym maçı hazırlanırken kırıldı. Estetik bir operasyon geçirmedim. İyi gece.